Call of Duty Modern Warfare ikinin davamındayıq. Restavrasiya olunmuş hissədəyik. Bu bitəndən sonra üçə keçəcəm. üçün e, bir və ikidən fərqli olaraq dublajlı forması var. E, Türk qardaşlar onun dublajlı formasından e, düzəldiblər. Ayrıca bir plugin kimidir. Yəni oyunu yükləyirsiniz, ingilis dilində yükləyirsiniz. Və həmin plugini də oyunun içinə daxil edirsiniz. E, türk dilində dublajlı olur oyun. Çox maraqlı dialoqları. Belə, ikinci günəş. İkinci günəş nədir? Birinci bölümdə hansı ki bu qar hissəsində orada havaya raket uçurulur. O raket gedir. Əsas bütün nə qədər ki e, şeylər varsa, havada olan o hansı ki peyklər, dronlar, nə bilim e, əlaqə qurmaq üçün olan bütün radio stansiyaları falan partladır. Və o partlayışdan sonra da ətrafda olan bütün hər şey, bütün siqnallar, rasiyaların işləmə şeyi falan hamısı itir.
Gentlemen, the missile's vector points to the east coast.
Beyler, füzenin vektörü onu doğu kıyısına doğru yöneltiyor.
We will lose the White House.
We've rebuilt it before.
Daha önce yeniden inşa ettik.
We'll rebuild it again.
Yine inşa edeceğiz.
Casualties?
Kayıplar
Possibly thirty to fifty thousand.
otuz bin ile elli bin arası.
Depends on the exact location of the detonation.
Oha.
All systems will go down.
Tüm sistemler çökecek.
General Shepherd, you warned us. We should have listened.
General Shepard, biz uyarmıştız. Bizi uyarmıştınız.
When they speak of this moment, we will not be the ones who stood guard while America died.
Biz dinlemedik. Bu, bu andan itibaren tüm bunlardan tek bir adam sorumlu.
One man is responsible for all this.
Makarov. Gün ışığına çıkarmamalı.
Makarov must be brought to light.
Whatever you need, General.
Neye ihtiyacınız varsa general.
You have blank check.
Getdik. Hançer iki bir. Ben Overlord. Duyuyor musun? Er James Ramirez. Ve bu o səhnədir. Ee, raket həmin o ərazidən havaya uçur. Yəni buraxılır. Raket havada olan bütün sistemi məhv eləyir və havada nə qədər ə, samolyot, nə bilim izləmə cihazı, yəni burada şey var, hansı ki onu görürsünüz, sağ tərəfdə adamların olduğunu falan göstərir. Hamısı sıradan çıxacaq. Hamısı.
Tracer! Three rounds left!
Budur. Həmin o səhnə canlanır hal-hazırda. Bu görüntü NASA'dan olan bir görüntüdür.
Come in, Sat one. This is I S S Control. Houston's requesting a feed from your helmet cam, over. Uh, they want you to look over towards the dark side of the Earth.
Mikrofon mənə biraz maneçilik törədir.
Should be cresting the horizon about fifteen degrees east of the starboard computer is.
Çüçüt belə aşağı salaq. Belə yaxşıdır. Monitoru görə bilmirəm.
Sat one, rotate.
Bəli, görürsünüz.
There it is. We're getting your feed, Sat one.
Raket.
Come in, Houston. Uh, are you getting this?
İşte burada saat bir yönündə.
Copy that, I S S. Video feed from Sat one is clear.
Anlaşıldı. I S S Sat birdən.
Sat one, keep tracking the bogey. We're looking into it. Stand by.
Bu haradır belə?
Houston, we're not scheduled for any satellite launches today, are we?
Hansı qitədir? Amerika qitəsidir. Amerikaya düşəcək, hə. Hədə Ağ evin olduğu tərəfə düşəcək.
I S S Houston, stand by. We may have a problem here.
Amerika qitəsi düzdür. Coğrafiyadan bu da anlayışım yoxdur.
Houston, this is I S S Control.
Hoppa. Partladı. O, bütün işıqlar söndü. Ərazidə, qitədə olan bütün işıqlar söndü. Partlayış harda oldu? Hə, deyə gələ. Düz üstümüzdə. Amerikanın üstündə olub. Göpə baxa, güya heç kəs e, bu partlayış havada oldu, amma yerdə heç nə baş vermədi də. Yerə təsir olmadı. Ancaq nə təsir olur? Havada olan bütün nə qədər uçan vasitələr varsa, hamısı ola. Qəhrəmanlar hər kəsin daha cəsur olmaya bilir. Sadəcə beş dəqiqə daha cəsurdurlar. Maraqlı sözdür. Tank hardan düşdü?
What the hell are we gonna do now, man? Russians got us outnumbered, shit's falling from the sky. We're screwed, man. We're totally hooped.
Shut up! Get a grip, Corporal. Our weapons still work, which means we can still kick some ass, what?
Restavrasiyanın həqiqətən də haqqını verirlər də. Rənglər, işıqlar, nəm partlayışlar falan filan. Hətta buna baxın. Yox, yox, nəsə elədi.
It's over.
Yanmır.
We still have a war to fight.
Nəsə burada bir hərəkət elədi.
What the hell happened here?
Əlini belə oduna qarşı tutdu, sonra elədi.
Oh, man, it's quiet. Hey, is your red dot working? Mine's out.
Görürsünüz də, ee, heç bir şey göstərmir. Siqnal yoxdur ümumiyyətlə. Peyk yoxdur da, havada heç bir samolyot, vertolyot, zat heç nə yoxdur, hamısı partladı.
Wow. Check it out, man.
Damn it.
All right. We better regroup with whoever's left out there. Corporal Dunn, take point.
Hooah.
Yıldız.
Star! Or we will fire on you! I don't remember the damn countersign, all right?
Star. Yoksa sana ateş edeceğiz. Karşı işaret hatırlıyor musun?
I'm just a runner.
Tamam mı?
Don't shoot!
The proper response is Texas, soldier. What do you got?
Colonel Marshall's assembling a task force at Whiskey Hotel.
Albay Marshall Whiskey Otel'de bir görev gücü topluyor.
You guys need to keep heading north.
Kuzeye gitmeye devam edin.
So where are you going? Tell everyone else. Get to Whiskey Hotel. Go!
You heard the man. Let's go.
Dunn, you're up.
Hooah. Clear.
I got our six.
M
Copy that.
eyni silahdır. beş yox. Neçədir o? üç.
Star.
Ayda. Bu biraz uzaqdaydı axı, necə partladı? Yenə bax gör zaten başlayacaq. Ayda. Zibilə.
Right hand side! Holly! Targeting your ten o'clock!
Перехожу на другую позицию!
You got a guy in the cubicles, left side!
Got eyes on target!
Cover me!
Gedim tez doldurum. Yaxşı şeydir bu üç nömrəli şey. Vəsə, bəsdir. Öldünüz. O it o it. Ay, zibi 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 zibi. Ah, öldü. Mən nə olub? Niyə belə oynayıram mən? Metronu oynayanda belə olacaq da.
Roger, tracking target.
They're dead, right? Clear!
Room clear. Let's go. There's the Eisenhower building. Whiskey Hotel's on the other side.
Oh, man, we gotta go up there.
Done.
Çox qəribədir ki, lazer göstərmir də. Yəni silahın lazerini heç kim göstərməsin də.
No, he's a goner.
Move up.
What those guys inside?
What about?
Got our six. Go.
Oo, tankın üstünə qalxa bilirəm.
Clear. I don't know what's worse, man. Dodging falling helicopters or freezing my ass in this monsoon.
Quiet. I think I see something. Hold your fire. We're Oscar Mike. Let's go. Watch for movement. Move up.
Feet dry.
Hooah.
Cut the chatter. Ramirez, take point.
Whoa, check out the seal on this door.
Bu kapıdakı mührə baxın.
I thought the president's bunker was under the West Wing.
Başqanın sığınağının batı kanalıdır.
No, that's just for tourists.
Hayır, sadece turistlər üçün.
This must be the real thing.
Bu gerçək olmalı.
Open it up.
Açın şunu.
Real or not, man, this place is history.
Burası tarih oldu. Umarım zamanında çıxmışlardır.
Hope they got out in time.
Canavar, sakit ol. Bura sığınacaqdır. Baba, buralara normal e, Call of Duty'də girmək olmurdu. Ümumiyyətlə yer olmur. Mən bildiyim qədər olmurdu bura girmək. Amma burada girmək olur. Amma heç nə yoxdur da. Oo. Gedir. <laughs> Metro. Metro yadıma düşdü. Hər şeyi metro ilə əlaqələndirirəm. Metroda bu silah olsa bilsən neyniyərəm mən. Oo. Metronun silahları köhnədir də.
Sounds like the party's already started.
Roger that. Stay frosty.
Keep hitting them with the two forty Bravo! Get more men moving on the left flank!
Sir, what's the situation here?
You're looking at the high ground, Sergeant!
Burada hardasa silah olmalıdır. Aha, buradadır. Ölsən.
We got a bad left. Work your way to the left.
Xodos, xodos, xodos. Gördünüz.
Let's go.